O müzik bir şey var ya, kelime Ezgi mesela, ben kulaklığı taktım, müzik çalıyor yüksek ses, duymuyorum hiçbir şey. Ezgi bana bir şey anlatıyor. Spesifik diyor mesela, ben onu anlamaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben...
Hayır, hayır, kendi şeyim.
Serçe parmağı çıktı kapı.
Yaşamın bir parçasıydı her şey. Umut edip anılar.
Dur bakayım.
Giriş yapacağız mı?
Oo, böyle...
Ünlü olmadan hemen şeylere girdi, triplere girdi bak aslında.
Hayır, şu an çok iyi.
İyi misin?
Şey oldu.
Su getir.
Yok yok, hayır.
Ya bir şey olmaz ona.
Su alalım arkadaşım.
Hiçbir şey olmaz, bir şey olmaz.
Biri 112'yi arayabilir mi lütfen?
Giriş bir şey söylememize gerek var mı?
Prodüksiyonumuzun Tabii canım, girişi yapacaksınız.
Aynen önce.
Ne diyelim? Oy gel. Aynen de 3 deyince. <laughs> Ama sen...
Hazırsanız başlayalım mı oyuna?
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Nadir Bir Çocuk kanalına bugün birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız.
Hoş geldiniz.
O zaman ilk kelimeyi veriyorum.
Evet. Takayım mı?
Sen artık tak.
Rejiden ilk kelimemizi alıyoruz.
Heyecanlıyım.
Hazırsan başlıyoruz. <clears throat> Yaprak.
Kapak.
Yaprak.
Yaprak.
Çok çabuk oldu bu ya.
Evet.
<laughs>
Kolay çünkü sen orada başka bir şey bekledin de. Senin beklediğin gibi bir şey olmadı. Tevazi.
Muzaffer.
Mütevazi. Mütevazi.
Bir daha.
Mütevazi.
Mütevazi.
Alkışlayalım mı? Ne yapıyorsun? <laughs> Tebrik bekliyorum.
10 yılım geçti lan bu kızla.
Hindistan.
İnsan.
Hindistan. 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 Hindistan.
Hindistan.
Daha zor bir şeyler yaz bence. Daha böyle.
Spesifik.
Abi biliyorlar.
Only you.
Abaküs.
Abaküs.
Müzik durdu.
Küfür şimdi durdu. Söyleyecektim de.
Lan bak yalan.
Yok yok.
Yalan.
Dur.
Ah küfür söyleyeceğim ama
Bak.
Söyleyeceğim ama sansür.
Füsun abla duyar da ayıp diye.
Ha.
Bekle.
Anladım, anladım. Ananı sikeyim
Küfür söyledi. Küfür mü o?
Bence amına koyayım değil.
Değil değil.
Şeyin suyu. Diye duydum valla.
Oha oha.
Ondan böyle duraksadım bir. Ne diyorlar bunlar?
Tamam bak, baslı müzikler açıyorum.
Aç orayı.
Bezelye. B.
M
B. B.
B B
B. Bezelye.
B B bebek B
B. Zel.
Bezelye
Heh, okey. Sak.
Sa Sam
Sak. Sak. K.
Sak
Sak. Lam. Baç.
Sakla Saklan Saklambaç
Saklambaç. Evet.
Duyuyor bence. Çok bağırma, biraz daha kısa söyle.
Tamam ben kısa söylüyorum, adam zaten patlıyor. Onu duyuyorum ben. Röpte şambır.
Anlam. Çok uzun kelimeler anlaşılıyor.
Röpte. Röp. R.
Köpek R Rakı
R. Röp.
Bağırmadan.
Rak Rak
Röp.
Röp
Te. Şambır.
Röp
Röp.
Röp
Te. Şambır.
Röp
Röpte şambır. Röp.
Röp. Bir daha söyle, bir daha söyle, bir daha.
Röp. Te şambır.
Köpek de. Röp, röp.
Röp. Te şambır.
Röp de şambır.
Evet. Niye bu kelime ayıplı bir kelimeymiş gibi bu kadar tepki verdik ki?
Değil ama onu seyretmek amaç.
Galatasaray.
Ne?
Galatasaray.
Gergedan.
Ga.
Ra.
Ga. Ga.
<laughs> Ya.
Ga.
Ra mı?
Ga.
La.
Ga.
K, K.
G. G.
K, G.
Heh. Galatasaray.
G, okey.
Ga.
K.
La.
Gala.
L.
Galatasaray.
Evet.
Amına koyayım Galatasaray'ı.
Cimbom'un amına.
Hayır.
Ve dostluğumuzu ne kadar zamandır birlikteyiz falan.
500 like gelirse götümü açacak kişi benim.
Olabilir.
Ben açacağım.
Ne olacak?
Götümü açacağım.
Ne zaman?
500 like gelirse. Bence değer. Değmeli yani.
Böyle bir şey yapabiliriz bence.